Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından yepyeni set paylaşımları getirmeye devam ediyorum. İşte oyuncularımız birbirinden yeni kareler, kamera arkası paylaşımlar ve setten muhteşem görüntüler paylaşıyor. Mardin Midyat'tan birbirinden yeni set çekimlerinin muhteşem karelerini paylaşan oyuncularımız kamera arkasından eğlenceli görüntüler ve muhteşem paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Dizinin başrol oyuncusu Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın bugünkü set ve e, muhteşem Instagram paylaşımlarını getirdim. Dizide Alya ve Cihan'ı canlandıran sevilen oyuncularımız Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan yepyeni paylaşımlar getirmeye devam ediyorum. on sekizinci bölüm set çekimleri Mardin'de devam ediyor. Heyecan dolu bir bölüm daha ekrana gelecek. İşte reyting sonuçlarında rekortmen dizi olan Uzak Şehir dizisi adından söz ettirmeye devam ediyor. Birçok ünlü ismi bir araya toplayan ve sevilen oyuncuları bir araya toplayan Uzak Şehir dizisi oyuncularıyla da adından söz ettiriyor. İşte dizinin oyuncularından birbirinden güzel, eğlenceli kamera arkası görüntüler geldi. Paylaşımlarında yeni kamera arkası görüntüleri ardı ardına paylaşan oyuncularımızın on sekizinci bölüm set çekimlerinden birbirinden eğlenceli kareleri videoma ekledim ve sizler için paylaşıyorum. Sizler de videolarımdan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Yorumlarınızı, fikirlerinizi alt kısımda bildirmeyi unutmayın. Birçok paylaşımları da sizler için anında yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.